Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizi izler tarafından tam not almayı başaran Emre dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Selam Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden ağırlığında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup tüm videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler gibi arkadaşlar. Hoşça kalın.